Pekmezleri karıştırın. De üstünde yağ oluşuyor, o yüzden iyice çalkaladım. Ondan sonra böyle az miktarda atıyoruz. Dörtte bir böyle bu, bu kadar atıyoruz, dörtte bir oranında. Sonra karıştırıyoruz. Karıştırmadan annemden yardım aldım. Bu kıvama gelene kadar karıştırıyorsunuz. Bu kıvama geldiğinde kahvaltıda mis gibi yiyebilirsiniz.
Kanka bu arkadaşın
Az, az olmasının sebebi biz kahvaltıyı yaparken birazcık yemiştik. Bu kıvama gelene kadar karıştırıyorsunuz. Bu kıvama gelecek. Tadına bakalım.
Bilmiyorum, ben
Nasıl yapmışız?
A C
Bir tadım yapalım.
Prestij ve Buz Avcısı, Buz Avcısı Kemik Korner.
Güzel olmuş. Bu çikolatadan daha sağlıklı bir şey, daha güzel bir şey.
Washington.
Yani çikolataya para vermek yerine bunu yapabilirsiniz.
C F S
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu aralar okullar açıldığı için pek video çekemedim. Ama bebeklik yani küçüklük videolarımı atacağım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, destek desteklerinizi bekliyorum. Hoşçakalın.